Rüyada kurbağa görmek ne anlama gelir? Rüyada kurbağa görmek olumlu olarak yorumlanır. Rüyasında kurbağa gören kişi güzel işlerle uğraşmasına, çevresine karşı hiçbir kötülüğü olmayan, iyi kalpli, temiz bir insan olduğunuza delalet eder. Rüya gören kişi bir erkekse mütevazi ve iyi niyetli bir kadınla tanışacağına işarettir. Eğer rüya gören kişi bir hanımsa hayırlı bir işle karşılaşmaya delalet eder. Rüyada kurbağa görmek ayrıca yeni gelen bir haberin tüm haneyi ilgilendirmesine delalet eder. Rüyada kurbağayı evinde görmek ise kazanç sağlayacağı işlere girmeye, zaman zaman da yapmış olduğu işlerden pişmanlık duymasına da delalet eder. Rüyada yeşil kurbağa görmek rüya sahibinin uzun bir aradan sonra tekrardan rahata kavuşmasına, aile hayatında huzur için dikkat etmesi gerektiğine, yapmış olduğu başarılı işlerde başkalarının gözü olabileceğine delalet eder. Rüyada beyaz kurbağa görmek ise rüya gören kişinin kalbinin temiz olduğuna, yakın bir zamanda eski bir dostunuzla kavuşmaya, onunla güzel sohbetler yapmaya delalet eder. Rüyada kurbağa yavrusu görmek ise iyilik ve güzelliği işarettir. Rüya sahibinin manevi işlere önem verdiğine, insanlara faydalı olacağına delalet eder. Rüyada evde kurbağa görmek ise rüya sahibinin kendine kazanç getirecek işlere gireceğine delalet eder. Rüyada büyük kurbağa görmek ise rüya gören kişinin uzun soluklu iş hayatı yüzünden yorgun düşeceğine, elde edilecek mala mülke delalet eder. Rüyada ölü kurbağa görmek ise kazancınıza dikkat etmeniz gerektiğine delalet eder. Rüyada kurbağa ısırması ise bereketli bir ömre delalet eder. Rüyada tuvalette kurbağa görmek ise rüya sahibinin hiç beklemediği bir anda hayatının değişeceğine işaret eder. Rüyada kurbağa öldürmek ise rahat nefes almaya delalet eder. Rüyada kurbağa topluluğu görmek ise rüya sahibinin çevresinin oldukça kalabalık olacağına, bazı insanlara dikkat etmesi gerektiğine delalet eder. Rüyada kurbağalar ile birlikte olduğunu görmek ise rüya sahibinin dostları ve ailesiyle birlikte mutlu bir ilişkisinin olduğuna delalet eder. Rüyada zıplayan kurbağa görmek ise rüya sahibinin birileri tarafından takip edildiğine delalet eder. Rüyada kurbağa avlamak ise güzel sonuçlanacak gelişmelere işarettir. Rüyada kurbağa işgalini görmek ise rüya gören kişinin yakın zamanda oldukça ağır şeyler yaşamasına delalet eder. Rüyada kurbağa ile karşılaşmak ise hayırlı bir kişiye, güzel işlere delalet eder. Rüyada kurbağa sesi duymak ise herhangi bir dostunuzdan size gelecek tavsiyeleri dinlemeniz gerektiğine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.